Kazakistan Büyükelçisi Sapiyev Yerkebulan Onalbekuly çeşitli temaslarda bulunmak üzere Yozgat'a geldi.
Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde dost kardeş ülke e, Türkmenistan Büyükelçimizi Yozgat'ımızda ağırlamıştık. Bugün de e, üniversitemizin kıymetli rektörümüzün ev sahipliğinde dost kardeş ülke e, Kazakistan Büyükelçimizi Yozgat'ta ağırlamanın mutluluğunu duyuyoruz. Tabii onların gelişleri bize ayrı bir gurur, ayrı bir mutluluk veriyor. Nihayetinde Yozgat, Bozok Yaylası, Türk milletine perçin olan topraklar, maya olan topraklar. Tabii gelişleri e, ayrı bir güzellik oluşturduğu gibi bizlere de ayrı bir e, katkı, ayrı bir e, fikir sundu. E, bu vesileyle e, yazın inşallah üniversitemizle işbirliği halinde büyükelçiliklerimizin katılım ve katkılarıyla e, Yozgat'ta e, inşallah Cumhuriyet Meydanı'nda bir e, Türk Dünyası Kültür Buluşmaları e, şenlik ve festivali düzenleme kararı aldık. İnşallah Yozgat daha güzel günlerde gönül bağlarıyla bir arada geleceğe doğru yol yürümeye devam edecek. Ben bu vesileyle kıymetli büyükelçimize, ki bu vesileyle de kendileri Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi okul arkadaşımız, kendilerine tekrardan hoş geldiniz diyor. Buradan Bozok Yaylası'ndan dost ve kardeş ülke Kazakistan'a selam ve saygılarımı iletiyorum. Kazakistan'ımızın kuruluş yıl dönümü olan bu günlerde bütün Kazakistan halkına, oradaki kardeşlerimize selam saygılarımızı gönderiyor. Kazakistan'ımızın da bağımsızlık yıl dönümünü bir kez daha kutluyoruz.
Büyükelçimizi burada ağırlamak gerçekten üniversitemiz adına da çok önemli. Bildiğiniz gibi Kazak öğrencilerimiz var ve Türk Cumhuriyetlerinden öğrencilerimizin her birinin üniversitemizde ayrı ayrı yeri var. Tabii bu vesileyle hem bu işbirliğinin artırılması hem Türk Cumhuriyetlerinden ülkemizde misafir olan, üniversitemizde misafir olan öğrencilerimizin sorunlarının giderilmesi, Yozgat insanının bu konudaki sıcaklığının hissettirilmesi ve bu konuda da ileride hem öğrenci bazında hem sanayi konusunda işbirliğinin geliştirilmesi maksatlı Sayın Büyükelçimizin buradaki ziyareti bizim için çok önemliydi.
Bugün Yozgat'ta Sayın Valimiz, Sayın Rektörümüz, değerli kardeşlerimizin davet üzerine toplanmış bulunuyoruz. Yozgat'ta ilk gelişimizdir. Ve burada Yozgat'ta bulunmamızın büyük bir coşkusunu yaşıyoruz. Burada Yozgat'a gelir gelmez böyle kardeşlik ortama hemen düştük. Hemen bulunduk ve tabii büyük bir mutluluk, büyük bir coşku yaşıyoruz. Onu ifade etmek isterim. İnşallah böyle Kazakistan'la Yozgat arasında işbirliğimiz daha da güçlenecektir diye umut ediyoruz. Sayın Valimiz başta olmak üzere tüm Yozgatlı kardeşlerimize selamları iletiyorum. Atayurt'tan, Kazakistan'dan. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağılmasından sonra on altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir senesinde Kazakistan bağımsızlığını ilan etti ve bağımsızlığımızı dünyada ilk tanıyan kardeş Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu başka ülkelere bir örnektir. Kardeşlik, beraberlik, dayanışma bir örneğidir. Evet, bu noktada iş, inşallah işbirliğimiz bundan sonra da pekişecek diye gayret ediyoruz ve elimizden geleni yaparız. Çok teşekkür ederim.